Evet, biz Erzurum'dan geldik. Ersalim Gıda olarak on bir Haziran'a kadar Ankara'da e, Sıhhiye'de pazar yerindeyiz. E, fuarımızda satışlarımız devam etmekte. on bir Haziran'a kadar tüm Ankaralıları fuarımıza bekleriz. Ürünlerimiz Salim Gıda olarak Erzurum Karakovan balığı, Narman'dan, Erzurum'un Beylerköy'ünden getirdik doğal bal. Ee, Erzurum doğal balımız, Kars kaşarımız geldi Erzurum'dan. Taze kaşarımız var. Trabzon'dan muhlamalık, kuymaklık peynirimiz var. İspir fasulyemiz var. Erzurum İspir'den. Muhlama yapmak için mısır unumuz var. Kavrulmuş mısır unumuz var. Narman'ın sarı yağı var. Erzurum Narman sarı yağı var. Beyaz yağı var. Doğaldır. Mayıs yağısıdır. Az tuzludur. Organiktir yani. Çok güzel yağ. Hem kahvaltılıkta hem yemeklikte yiyebilirsiniz. Erzurum'dan getirmiş olduğumuz güvermiş peynir, yani küflü peynir derler ama normalde güvermiş peynir. Erzurum'da biz güvermiş peynir olarak e, vatandaşlarımıza her öğün, üç, üç öğün yeriz, sofralarımıza bulundururuz. Bu da Erzurum'un civil peyniri. Bu da güvermemişi. Bu da zaman zaman bekledikçe bu vaziyete gelecek. Gayet orijinaldir, organiktir, doğaldır, faydalıdır. Bu da Bayburt'tan getirdik. Bu Bayburt yaprak tulum peyniri. Bu da geçi peyniri. Gördüğün gibi geçi peyniri doğaldır. Basma geçinin e, derisine basılmıştır. Orijinal olarak üretilmiştir. Bu da bir çeşit olarak getirdik. Artvin Yusufeli'nden getirmiş olduğumuz doğal zeytinlerimiz var. Bak görüyorsun, doğal. Şöyle baktığın zaman parlar. Böyle kostik boya moya yoktur. Organiktir yani. Artvin'de bu dere kenarında olur. Barajların olduğu yerde olur. Az bir üretimi vardır. Bunu bir çeşit olarak, tanıtım olarak getirdik. Kâr amaçlı değil. Köy peynirimiz var. Erzurum'dan getirdiğimiz doğal, köylerde toplanan sütlerden yapılmış, doğal olarak üretilmiş, vitaminli, yağsı alınmamış doğaldır. Hem muhlamalık hem de kahvaltılarda yenebilir. Lor peynirimiz var. Çeşitlerimiz bu kadar. Tüm Ankaralı vatandaşlarımı Ankara'da Sıhhiye Pazarı'na, Kapalı Pazar yerine bekliyorum, davet ediyorum. Gelsinler. Fiyatlarımız çok ucuz. Görsünler, alışveriş yapmaları önemli değil. Tatsınlar, baksınlar, yani faydalansınlar. Var mı? Zeytin? Kaşar, kaşar.
Normal garoz, şekersiz.
Hocam, eski kaşarı yüz elli kaliteli.
Ben şeyden üç yüz otuz liraya getiriyor.
dört yüz elli lira mı eski kaşar? beş yüz elli, beş yüz elli, iki yüz elli, sekiz yüz.